Devrim yavaş yavaş. Bekle beni. Yavaş bekle.
Abi ne yapayım? Tutuldum mu arabaya ya?
Bak bunlar sağlamdır ha, vurma. Kontrol de çok zor ya. Vurduk. Vurdum ben arabayı, bekle beni. Gel bir şehir ikiye gidek. İnşallah orada kaza bela yapmayız he. Vurmayız arabayı. Arabayı da tamir nasıl ettireceğiz biz ya? Allah!
Vurmadın değil mi?
Vuracaktım az kalsın. Neredesin sen?
Geliyorum ya.
Arkamda mısın?
Yavaşça geliyorum işte. Motorunu zorlamayacağım ben ama.
Ortadan gideyim tam olarak. Hayır. Ah, ah, vurdum. Ah, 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 ah.
Nerede ya bu?
Ah. Vurdum. Yardıma gel. Ah, öleceğim. Ah, yardıma gel. Arabayı vurdum, yardıma gel.
Geliyorum. Ya tez şerit nasıl?
Ah, öleceğim.
Bas lan. Neredesin?
Abi şey şehir iki yolundayım. Yardım et diyorum. Şehir yolunda değil. Ah. Of. Öleceğim galiba. Of.
Dikkat et, geliyorum.
Ah. Ah. Ah.